Birçok binada asansörlere bineriz. Kendi binamız dahil buna. Asansörlerin içerisinde kırmızı, mavi, yeşil gibi etiketler görürüz. Bunlar ne işe yarar? En tehlikelisi hangisidir? Asansörlerin etiketlerinin içinde en tehlikeli olan kırmızıdır. Kırmızı her zaman kan demektir, ölüm demektir. Kırmızı etiket vurulmuş bir asansör kesinlikle kullanılamaz. Buna kim karar verir? Buna asansörü yılda bir sefer harç yatırma karşılığı gelen makine mühendisleri odası veya özel kontrol denetim firmaları karar verir. Peki bu karar verildikten sonra asansör halen niye çalışır? İşte bu karar veren mekanizma kapatma kısmında topu yöneticiye attığı için o asansör durmaz. Neden durmaz? Yönetici asansörü kapattığı anda, tehlikenin farkına vardığı anda en üst katta oturan komşular kapısına dayanır. Ve bu asansörü açacaksın, benim hastam var, çocuğum var, inemiyorum, çıkamıyorum gibi bahanelerle o asansörün açılması için ricalarda bulunur. Ricalar yerine gelmezse konuşmalar sertleşir, sonunda kavga dövüşe uzanan bir süreç önümüze çıkar. Burada yönetici lanet olsun diyerek asansörü açar ama kendisini de risk altına atar, kelepçe vurulacak tek kişi haline getirir. Neden? Bu tür asansör kazalarında bildiğiniz gibi içerisinde halat kopması veya mekanizmanın bozulması veya asansörün kattan düşmesi sonucu insanlar ölebiliyorlar. En yakın zamanlarda da bunun örneğini yaşadık Mersin ilimizde. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı varken neden bu asansör kontrol firmaları ve odaları, makine mühendisleri odaları bu asansörü kırmızı yani kullanılamaz gördüğünde kapatıp gitmez? Burada yük neden yöneticinin sırtına vurulur? Ben bu konuda yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bu konuyu birçok yerde dile getirdik biz kendi çapımızda. Birçok katıldığımız toplantılarda, çalıştaylarda, orada burada. Ama bununla ilgili bir düzelme olmadı. Bizim tavsiyemiz böyle bir kırmızı etiket durumunda makine mühendisleri odası, özel şirketler veyahut da bunların çıkardığı rapor sonucu asansör firmalarının bu asansörü kapatması lazım. Öyle ya, düşünün yetmiş yaşında bir Ayşe teyzemiz binada yönetici. Bu kadın nereden gidecek? Hangi şalteri kapatacak? Bunun kontrolünü nasıl yapacak? Bunun kontrolünü yapsa dahi, kapatsa dahi kapıyı kırıp, makine dairelerinin kapılarını kırıp şalter açan kişiler var, binada oturan kişiler. Bu yükün bu insanların sırtından alınması lazım. Aynı şekilde profesyonel firmalar da gidip kapattıkları halde bir bakıyorsunuz ertesi gün asansör çalışıyor. Kim açtı belli değil. Bunun yükünü neden yöneticiler seçsin? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.